Kelimeler Turnuvası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bireysel performanslar. Hazır mıyız?
Evet.
Başlıyorum. Akşam.
Gündüz. Sabah.
Evet, sabah. Devam ediyoruz. Önce.
Sonra. Sonra. Sonra.
Sonra. Tembel.
Çalışkan.
Evet Deniz. Yeni.
Eski.
Evet. Sağlam.
Kırık.
Yani. Pas geçiyorum. Çürük. Devam ediyorum. Dost.
Ya. Düşman.
Ali Efe. Devam ediyoruz. Artı.
Eksi.
Arda. Beyaz.
Beyaz.
Siyah.
Çok emoji.
Sen beyaz dedin, siyah dedin. Devam ediyoruz. Acı.
Tatlı.
Tatlı Ece. Yanlış.
Doğru.
Doğru. Devam ediyoruz. Savaş.
Dost. Dost.
Sulh. Doğru. Barış. Doğru. Devam ediyoruz. Arka.
Ön. Ön.
Ön. Devam ediyoruz. Evet, sen söyledin. Bekar.
Evli.
Evli.
Çok emoji.
<laughs> Devam ediyoruz. Doğu.
Batı.
Batı. Devam ediyoruz. Büyük.
Küçük.
Küçük. Devam ediyoruz.
Ah.
K sende. Yaşlı.
Genç. Ah be.
Genç. Devam ediyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Kuru.
Islak.
Islak. Defne söyledi. Alkışlıyoruz Defne'yi.